Amerika'ya gelmesem, Avrupa'ya gitmezsem, yurt dışına çıkmazsam, üniversiteyi bitirmezsem, babam para vermezse, şu olmasa, bu olmasa derken insan hep kendini kandırıyor ve oyalıyor. Öncelikle bundan kurtulmamız lazım. Şimdi pandemide ne öğrendik biz? Aslında çok şey online yapılıyor. Bir bankaya gitmenize hiç ihtiyaç yok. Hatta Amerika'da alışverişe gitmenize <laughs> bile ihtiyaç yok yani. Elma, armutları bile eve getiriyorlar. Şimdi ha İstanbul'dan, Yozgat'tan, Ankara'dan, işte Kadıköy'den bilmem nereden online katılmışsınız bir şeye. Ha Virginia'dan yapmışsınız. Bunun ne farkı var? Kripto yatırdınız, bir iniyor bir kalkıyor. Başka bir şey yatırdınız, bir iniyor bir kalkıyor. Hep bazen kazanıyorsunuz, bazen kaybediyorsunuz. Hayattaki en önemli yatırım kendinize yatıran yatırımınızdır. Hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Hep kazanıyorsunuz. Ben bunu öğrendim hayattan. Eğitim sistemine bakın. Eğitim sistemi bizi şuna şey yaptı, alıştırdı. Yani mutlaka üniversiteye gideceksin. Orada hani 100 sene önceki 1900'lerde üniversite nasıl diye böyle bir Google'layın. Resmi çıkıyor. Sınıf, herkes böyle sıra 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 oturmuş. Şimdi üniversite bakın aynı. Ya iPhone 1'den 2004'ten şu anki iPhone'a bakın, ortadaki farka bakın ya. 100 sene önceki telefonla şu anki telefonla ortadaki farka bakın yani. Yani toplum, dünya öyle değişti ki üniversiteler öyle değişmedi. Üniversiteler 100 sene önceki üniversite boyunca kaldı. Adamların aklında şu var yani. Özellikle Türkiye gibi ülkelerde böyle basamak basamak önce üniversiteye gideceksin, onu bitireceksin, sonra bir yere gideceksin, orada çalışacaksın, yavaş yavaş bir işin olsun, bilmem ne olsun, hükümette bir yere girersin, müdür olursun, bilmem ne olursun. İnsanları mahvediyorlar yani. Bu bir. Bunun değişmesi lazım. Steve Jobs'ın diploması yok. Bill Gates'in diploması yok. Bir sürü insanlar artık Amerika'da diplomaya bakmayı bıraktılar. O yüzden tabii ki doktor olmak için, avukat olmak için okumaya devam etsinler. Ama herkes üniversiteye gitmek zorunda değil. Şimdi insan oğlunun yapamayacağı bir şey yok. Öğrenemeyeceği bir şey yok. Bir insan zaten bir şey mümkün değildir dese bana göre bir Müslüman olarak günahtır ya. Yani mümkün değildir. Sen gayipten nasıl anlıyorsun ki? Bir şey denemeden nasıl biliyorsun ki? Bir defa bu mümkündür. Bu bir. İkincisi benim kafamda eskiden hep böyle bilgisayar teknolojisi deyince sanki bu Elon Musk'ın SpaceX'ten uzayma fırlatma merkezinden böyle ekranlar böyle çıkıp iniyorlar falan filan. Allah bullak gözlerim oluyor böyle. Öyle değil yani. IT'nin de giriş sektörü var. Yavaş yavaş kendini geliştiriyor insanlar. Ve bunu bir iki senesini verip de yapamayan insan yok. Sadece gözünde büyütmesinler. Yani insanlar roket bile yapabilir yani isterse. 2-3 senede bunu öğrenebilir insan yani. Roket bile yapabilir insan. İnsanoğlunun öğrenemeyeceği şey yok. Öncelikle kendisine güvenmesi lazım. İkincisi zaten dünya böyle bir şey oldu yani artık her yerde böyle, özellikle Amerika'da üniversite diploması kalktığı için insanlar zaten böyle bilgisayar teknolojisini öğrenip hemen iş bulabiliyorlar yani. Gözünde büyütmesinler.
Elon Musk'ın getirdiği bu Starlink teknolojisini ben çok muhteşem bir teknoloji olarak bakıyorum. İleride düşünün yani siz Sahara çölündesiniz. Yani <laughs> bir tane Arap arkadaş deve üzerinden orada Wi-Fi çekiyor düşünün yani. Çok saçma ve manyak bir durum yani. Bütün dünya birbirine bağlanacak. Telefonlarda Wi-Fi olacak yani. Böyle bir ortam. Ve böyle bağlandığında bütün dünya bilgi patlaması yaşayacak. Bu bilgi patlamasında o dataları nasıl kullanabiliriz? Yani eskiden madencilik yaparken hani yer altından bakıyor ya, artık datalar üzerinden madencilik yapıyorlar insanlar. Yani nasıl satabiliriz, nasıl öğrenebiliriz bu tür şeyler. O yüzden öyle connected, öyle bağlanmış bir dünyada yaşayacağız ki ve bunun bütün gençlerin hazır olması lazım. Ve önündeki en büyük engel İngilizce. Çünkü dünya dedi bunu kabul etseniz de kabul etmeseniz de. Hani insanlarda bazen ön yargı oluyor. İngilizler, Amerikanlar sömürgeci, imperialist falan filan. Bunları bırakın, bırakın arkadaşlar ya. Yani ilim içinde de olsa almak lazım yani. O yüzden oradaki ön yargıları bırakıp madem mesela ben İngilizce biliyorum şu an. Avrupa'ya gidiyorum, her yere gidiyorum. Almanya'ya gitsem de, Fransa'ya gitsem de, İngiltere'ye gitsem de, her yere gitsem İngilizce geçmeyen yer yok. Kendimi o kadar fantastik hissediyorum ki gittiğim her ülkede alışveriş yapıyorum, iş yapıyorum, iş kuruyorum, şey yapıyorum yani. Benim o kadar işim yarıyor. Ve ben bunu diyorum size. Yani kendinizi boşu boşuna hani ön yargılarla hani İngilizler, imperialist falan filan böyle Kurtlar Vadisi'nde böyle keçi kanı içen seremoniler böyle düşünmeyin ya. Bunları bırakın. İngilizceni iyi halledin. İngilizce hallettikten sonra zaten siz artık hani bir marangoz, bir garson evinin böyle 3 mile yani 3 kilometre şeysinde iş bakıyorsa bu sefer siz hem İngilizcenizle hem bilgisayar teknolojinizle 8 milyar insanla kendi vasfınızı, yazılımcı mısınız ya da artificial yapay zeka uzmanı mısınız neyseniz oturduğunuz yerden bütün dünyaya kendi işinizi pazarlayabiliyorsunuz yani. 8 milyara satacaksınız, 80 milyona değil. 3 kilometre bu çembere değil. Ve dünyaya açılacaksınız yani. Dünya böyle olacak. Herkes her yerden alacak. Şu an Amerika kapış kapış her yerden işçi alıyor. Almanya'da yapıyor bunu. Ve bu bütün dünyada böyle bir şey olacak yani. Ben Türkiye'de de yaşadım yani. Türkiye'de yaşadığım zamanlar ideoloji savaşları çok fazla vardı. Hani herhangi bir ideoloji tarafında tutmak zorunda değilim. O zamanlar işte ülkücüler vardı, böyle bağırıyorlardı falan filan. Ondan sonra işte Çankaya layıktır, layık kalacak diye her yerde bağırıyorlardı. Yani sürekli insanlar şey birbiriyle ideolojik savaşlar içerisindeydi. Gençler tamamen enerjisini buna şey yapıyor. Şimdi ben otursam sizinle 1000 sene sizinle küfür edeceğim. 1000 sene sizinle böyle münakaşa yapsam. Bunun kime ne faydası var ya? Bu bir mal üretiyor mu?
Bir ekonomik değer üretiyor mu? Sonuçta kapitalist bir dünyada yaşıyoruz yani. Bir değeri üretmiyor. Bir şey üretmiyor yani. Ortada bir üretilen bir eşya yok. Yani iPhone yok. Şey yok yani. Tesla yok, bir şey yok yani. SpaceX yok. Siz bana 1000 sene küfür edebilirsiniz. 1000 sene beni ikna etmeye çalışabilirsiniz yani. Bu Türkiye'de çok fazla. Benim yaşadığım zamanlar. Şu an daha fazla olabilir. Ve bu bence zaman kaybı. Bence. Ve Amerika'ya gelince baktım ki insanlar herkes kendi halinde. Ben kendimi nasıl kurtaracağım ona bakıyor. Yani sürekli karşı taraftaki parti, karşı taraftaki ideoloji, bunlara çok fazla zaman sarf etmiyor. Adam kendine yatırım yatırıyor. Kendimi geliştireyim diyor. Geliştirdikten sonra zaten iki medeni insan, ikisinin de hayatı çok güzel. Bir yere gidebiliyor, anlaşabiliyor. Daha fazla şey oluyor. İnsan ne kadar yapacak işi olmayınca onunla uğraşıyor işte. Ve insanların bundan kurtarılması lazım. Bu bir. İkincisi benim gördüğüm şey şu. Yani bir Osmanlı şeyi var. Hani bizim atalarımız dünya yönetti falan filan. Arkadaşım, şu an Türkiye'de yaşıyorsun yani. Osmanlı'da yaşamıyorsun yani. Şu an Türkiye'de yaşıyorsun. Türkiye bunu yani kendi enaniyetini, egosunu kabartmak hiç kimseye bir işe yaramıyor yani. Yani vatan millet Sakarya tamam da Türkiye'nin toprağı Amerika'da herhangi bir eyalet gibi yani. Düşünün yani, bir eyaletin ekonomisi West Virginia'ya gittiğiniz zaman şuradan 40 dakikalık mesafede Türkiye'nin ekonomisinden daha büyük yani. O yüzden bir devleti büyütmek istiyorsanız yani Osmanlı falan filan at işte kılıç, kalkan bilmem ne kurt deme zamanı geçti artık. SpaceX'lere bakın, Tesla'lara bakın, yapay zekalara bakın. Bu tür şeylerle şey yapıyor. Mesela diyelim ki Amerika'da, Türkiye'de ben gördüm bayrak sevgisi var değil mi? Bayrak, saygı falan filan. Ama Amerikalıların devlet sevgisi nedir? Herkesin elinde bir iPhone var. Herkes Android sistem kullanıyor. Herkes iOS sistem kullanıyor. İşte devletçilik, milliyetçilik böyle olur. Dünyanın herkesi senin için çalışıyor. Bütün herkesin parasını kazanıyorsun ve burada bütün vatandaşların mutlu yaşıyor yani. Ve vatanseverlik böyle olması lazım. Vatanseverlik sürekli sokaklarda slogan atmak değil ki. Sen yapay zeka geliştir, sen teknoloji geliştir, sen ürün üret, bütün dünya satın alsın. Milletini, diyelim ki bir adamın şeyini okudum, Brunello Cucinelli diye. Adamı okudum. Adam İtalyalı bir adam. Lüks elbise üretiyor ve bütün kasabası onun için çalışıyor. Oraya işte tiyatrolar yapmışlar, tiyatrolar yapmışlar, işte kütüphaneler yapmışlar. Herkes ona işçi çalışıyor ve o bir kasaba bütün dünyaya 100 milyon dolarlık para şey yapıyor. Böyle olun. Yani Yozgat'ı seviyorsan kardeşim iş üret Yozgat'ta. Teknoloji geliştir, orada startupları yap, bütün dünyaya fintech servisi sat yani bunu yap yani. Gençler bunu yapması lazım. O yüzden bu Osmanlı, vatan, vatan millet Sakarya bazen çok fazla kaçırdığı zaman insan üretmekten daha çok siyasi düşüncelerle zamanı geçirince oradan zaten siyasi münakaşalardan bir şey çıkacağı yok yani. Bu iki. Bu iki. Üçüncüsü.
Yani dünyaya olan ön yargısı gençlerin, yani Z kuşağını bilmiyorum da, yani benim kuşağımda ve biraz daha genç olan insanlarda şey var, yani oradaki eğitim sisteminden dolayı sanki Amerika, Batı dünyası, hani buradaki gençler, buradaki insanlar tapınak şövalyeleri var ya, bu şeyler içerisinde böyle gizli tarikat böyle. Ondan sonra Türkiye gençlerini nasıl köküne kazacağız, Türkiye'yi şöyle yapacağız, İsrail'e bağlayacağız falan filan. Burada keçi kanıyla seremoni yapıyor da gece gündüz yani Batı dünyası Türkiye'nin gençlerin peşinde. Öyle bir şey yok kardeşim ya. Burada insanlar kendi hayatını yaşıyor yani. Böyle şeylere, komplo teorileri ya da Kurtlar Vadisi gibi filmlerden öğrendiği şeylerle bakmaması lazım dünyayı. Burada herkes kendi haliyle meşgul. Burada herkes kendini geliştirmeye, bir değer, ekonomik değer üretmeyle meşgul olduğu için çok daha fazla para kazanıyorlar. Refah seviyesi çok daha yüksek oluyor. Hiçbir zaman Amerika'da gençler, o Türkiye bizim kökümüzü kazacak, bunlar geldi, Osmanlı şeriat geldi. Ya umurunda bir Türkiye ne dediysen bilmiyor yani. O yüzden bu tür düşüncelerde gençlerin biraz önünü tıkadığını düşünüyorum. Çünkü ön yargı önlerini tıkıyor. Ve burada gelip görmen lazım arkadaş. Yani insanların o yalan dolan haberlerinden öğrenme Amerika'yı, Avrupa'yı. Gidip gördüğün zaman o kadar nazik, o kadar güzel insanlar ki onlardan öğrenebileceğin çok şey var. İlginç bir hatıra paylaşacağım sizinle. Hayatımda belki muhtemelen 3-4 senemi kaybettim. Çok değerli, kıymetli bir zamanımı. Şartlandırma yanlışlığıyla yaptığım belki büyük yanlışlardan bir tanesiydi. Memleketten ayrıldım. Ondan sonra babamın en son hani Çin kayyım atıyor bizim evlerimize, mal varlığımıza çöküyor falan filan. Babamın bir tane villası kalmıştı. Onu satıp bana para gönderecekti. Ve orada bir dava oldu, bilmem ne oldu. Babam dedi ki oğlum dedi, sen iş adamı olacaksın. Ben sana para göndereceğim. Bu evi satınca sana para göndereceğim dedi. Ve ben de oyalandım yani. Sanki o para gelmezse hiçbir şey yapamayacağım yani. Şartlandırdım kendimi. A olmayacaksa B olmayacak. B olmadan da A olmayacak diye böyle zorla bir şartlandırma yaptım ve babamın para gönderecek diye yıllarımı böyle bekleyerek geçti ve bir iş başlatamadım yani. Ve bu sonradan hissettim ki ne zaman unuttum o şeyi. Dedim ki ya boş ver dedim, artık ben bunu yapmayacağım. Şartlandırma yapmayacağım, yanlış yapmışım. Ne varsa elimizde, ne varsa onunla, elimizde olan imkanlarla başlamak lazım diye öyle düşündüm ve o gün bugündür mesafe alıyorum mesela. Ve yaptığım en büyük yanlışlardan bir tanesi şartlandırma. Şimdi Türkiye'deki arkadaşlar da şöyle diyebilir. Amerika'ya gelmeden bu işi yapmam mümkün değil. Yurt dışına çıkmadan bu işi yapmam mümkün değil. Ya diyelim ki Belki çıkamayacaksın. O zaman 10 sene böyle konuşarak mı geçeceksin? 10 sene mi böyle söyleyeceksin? Yani 10 sene böyle söyleyeceğine 2 sene böyle bir şey yap ki 2 sene sonra yani bir netice gör yani. Çünkü benim yaptığım yanlış yapma yani. Böyle Amerika'ya gelmesem, Avrupa'ya gitmezsem, yurt dışına çıkmazsam, üniversiteyi bitirmezsem, babam para vermezse, şu olmasa, bu olmasa derken insan hep kendini kandırıyor ve oyalıyor. Öncelikle bundan kurtulmamız lazım. Ve elimizde ne varsa onunla yapmak lazım. Şimdi pandemide ne öğrendik biz? Mesela öğrendiğimiz en güzel şeylerden bir tanesi, yani aslında çok şey online yapılıyor. Bir bankaya gitmenize hiç ihtiyaç yok. Hatta Amerika'da alışverişe gitmenize <laughs> bile ihtiyaç yok yani. Elma, armutları bile eve getiriyorlar. Yemekleri bile eve getiriyorlar. Restorana gitmenize bile ihtiyaç yok. Her şey online yapabiliyor. Şimdi ha İstanbul'dan, Yozgat'tan, Ankara'dan, işte Kadıköy'den bilmem nereden online katılmışsınız bir şeye. Ha Virginia'dan yapmışsınız. Bunun ne farkı var? Zaten ekranda 3-5 kişi var Zoom içerisinde. Biri Almanya'dan, biri İngiltere'den, biri Hindistan'dan, ne fark var ki? Hepsi aynı anda aynı yerde olabiliyor. Teknolojinin getirdiği çok bir güzel bir ortam var şu an. Eskiden mümkün değil diye düşündüğümüz şeyler, böyle bir şey imkan var şu an. İkincisi, zamanında teknoloji gelişmediği için hiçbir üniversite online değildi. Online olarak YouTube'larda bu kadar çok kaynak yoktu. Artık İngilizce mi öğreneceksin? Artık yapay zeka mı öğreneceksin? Bilgisayar mı? Ne varsan var, bedava var ya. Niye kendini kandırıyorsun? Niye kendini o olmazsa, üniversite gitmezsem, para ödemezsem, babam para vermezse, yurt dışına çıkmazsam diye kendini aldatıyorsun ki? Burada her şey var zaten ayaklarının altında. Sadece bir yerden başlaman lazım. Bunu söylemek istiyorum. Özellikle Türkiye gibi bir ortamda, hani bunu ben şeyden gördüm. Yanlış anlamayın. Yani yanlış da olabilirim ama herkes kendi yaşadığı hayatla dünyayı öğreniyor. Benim öğrendiğim şeylerden bir tanesi şu. Avrupa'lara gittim. Gitmediğim yer çok az kaldı Avrupa'da. Hemen hemen her ülkeye gittim. Amerika'ya da yaşadım yıllardır. Kanada'ya gittim. Ve çok yer gezdim. Ve gezerken şunu anladım. Gelişmiş ülkelerde, gelişmiş toplumlarda toplum birbiriyle uğraşmıyor. Herkes kendi işine bakıyor, kendini geliştirmeye bakıyor. Ve bir toplum ne kadar gelişmediyse birbiriyle uğraşıyor. Şu şucu, bu bucu, işte bu şu partili, bu bu partili, sabah akşam kavga, sabah akşam gerilim, sabah akşam böyle depresyon, stres. Ya arkadaşım, yani bunun sana finansal olarak getireceği ne var? Niye buna zaman harcıyorsun? Şimdi bu insanlar, hani metaverse diyoruz ya, böyle taktığınız zaman başka bir dünyaya açılıyorsunuz ya. Ya tamam arkadaşım, metaverse olmayabilir. Bir tane Sony laptop'unla bağlanabilirsin yani dünyaya. Öncelikle bu arkadaşlara diyeceğim şey şu.
Kendine yani teknolojik olarak, intellectual olarak itikaba girsin. Hani itikafa giriyoruz ya. Hani itikafa girerken hani camiye gidiyorsun, hiçbir şeyle konuşmayacaksın. Sadece Allah'a şey yapıyorsun. Yanlış da olabilir konuşmam ama bu da itikaf gibi bir şey. Çünkü kendini geliştirmek için yapıyorsun bunu. Kendini geliştirdiğin zaman, sen güçlü olduğun zaman, topluma faydalı olduğun zaman çok daha fazla insanlara yardımcı olabilirsin. O yüzden yani şu anki toplumdaki kavgaları bırak. Parti kavgasını bırak. Her şeyi bırak arkadaşım. Bunların sana bir getireceği yok. Bir şey getireceği yok. Git oy ver, bilmem ne yap, o başka ama zamanını bu şeyleri sırf etmeden bir bilgisayarın varsa, bir internetin varsa önce İngilizce öğrenmekle başla bu işi. Şu an mesela Coursera var. Bir sürü bedava kurslar var. Hatta Harvard, MIT'nin dersleri bile var. Yani böyle bir bilgi patlaması dünyada hiçbir zaman görülmedi. İsterseniz o linkleri bizim videonun altına koyabiliriz. Arkadaşlar, bedava İngilizce öğrenme, bedava ders öğrenme, bedava bilgisayar öğrenme, her şeyi koyalım. Yani orada kendini şartlandırma. Tabii ki bir öğretmenden öğretmen daha iyi. Tabii ki Amerika'ya gelerek öğrenmek daha iyi. Hani 10 seneye kadar gelemeyeceksen hiçbir şey yapmayacak mısın? Marangozluk mu yapacaksın? 10 seneye kadar masa mı temiz, garsonluk mu yapacaksın? Bir yerden başla. 2 sene sonra en kötü ihtimalle çok güzel İngilizcen olur. Kapılar açıldığı zaman buradan sıfırdan değil yüzden başlayacaksın yani. Bu arkadaşlara söyleyeceğim bu. Kendini teknolojik, entelektüel itikaba koysun. Şeyleri, bu gerilimi bıraksın yani. Kendini geliştirmeye baksın. Kendini güçlendirmeye baksın. Kendini yatırım yatırsın. Yani diyelim ki kripto yatırdınız, bir iniyor bir kalkıyor. Başka bir şey yatırdınız, bir iniyor bir kalkıyor. Hep bazen kazanıyorsunuz, bazen kaybediyorsunuz. Hayattaki en önemli yatırım kendinize yatıran yatırımınızdır. Hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Hep kazanıyorsunuz. Ben bunu öğrendim hayattan ve herkese tavsiye ediyorum.